Evet arkadaşlar, öncelikle hepinizi tebrik ediyorum. Finalimizin en zor ve en güzel etabına hoş geldiniz. Şimdi isterseniz bugün gene bir video ile başlayalım. Size birkaç tane tüyo verebilecek bir video izleyerek başlayalım inşallah.
Türkiye son dönemde Karadeniz'de gerçekleştirdiği atılımlarla birçok ülkenin ilgisini üzerine çekmeye başladı. Bununla birlikte bölgede kaos oluşturmaya yönelik girişimler de hız kazanmış durumda. Bu girişimlerin başındaysa siber saldırılar geliyor. Özellikle kritik altyapılara yönelik siber saldırı girişimlerinin boyutu giderek artıyor. Siber uzayda gerçekleşen ve çoğu zaman tespit edilemeyen bu saldırılara karşı güvenlik önlemleri de sıkılaştırılmış durumda. İstihbarat kaynakları dünya genelinde faaliyet gösteren bir hacker grubunun Zonguldak'taki kurumlara siber saldırı hazırlığında olduğuna yönelik bulgular tespit ettiğini bildirdi. Bu grubun zararlı yazılım geliştirme gibi yetkinliklerinin bulunduğu ve bazı yerel hacker gruplarıyla işbirliği içinde olduğu da bilgiler arasında. Yetkililer saldırganların hedefini belirlemek ve etkisiz hale getirmek üzere yaklaşık 40 kişilik uzman bir ekibi Zonguldak'a davet etti. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz, detayları aktarmayı sürdüreceğiz.